Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte steroidler üzerine konuşacağız. Bu steroidlerle alakalı böyle kafanızda bir soru işareti var. Bunu açıklığa kavuşturmak üzere bu videoyu gerçekleştirmiş olacağız. Gelin bakalım başlayalım o zaman. Şimdi steroidler biliyorsunuz ki ne? Bir yağ çeşidi değil mi arkadaşlar? Yani işte kolesterol, steroid vesaire. Normal işte fosfolipid de bir yağ çeşidi, işte nötral yağ da bir yağ çeşidi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında steroidlerle alakalı şöyle bir ifade kullanmış. Monomer yapılı bir yağ çeşidi olan steroidlere kolesterol ve omurgalı hayvanların eşeysel hormonları örnek verilebilir demiş. Bakın monomer olduğunu kabul ediyor. Biz şunu biliyorduk. Bir şey polimer değilse eğer ki bunun monomeri olmaz diye biliyorduk. Ama Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki kardeş diyor olabilir diyor. Bak gördüğün gibi monomer ifadesini ne yapmış buraya çakmış abi. O zaman steroidler monomer özellik gösteriyor. Steroidlerin bir çeşidi kim varmış? Kolesterol varmış ve kolesterol de arkadaşlar monomer özellik gösteriyor. İkinci bu paragrafta yine çok sıkıntılı bir yer daha söz konusu. Diyor ki, devam ediyorum paragrafa. Kolesterol hayvan hücre zarlarının bileşeni olup zarın akışkanlığını arttırırken esneklik ve dayanıklılığı da sağlar diyor. Esneklik ve dayanıklılık kelimesinde sıkıntı yok. Ama ve lakin kolesterol hücre e, zarlarının bileşeni eyvallah, fakat zarın akışkanlığını arttırma özelliği yoktur aslında. Zarı arkadaşlar ne yapacaktır? Akışkanlığını azaltıcı etki yapacaktır. Bunu şöyle e, yorumlamış olalım biz. Bakın şurada çift katlı fosfolipid tabaka demiştik yani. Biliyorsunuz ki hücre zarı çift katlı fosfolipid tabakası içeriyor. Şurada yine aynı şekilde ne var kardeşim? İşte fosfolipidler bulunmakta. Bunların hepsini çizdim. Şimdi ben burada şu maviyle boyamış olduğum kısım kolesterol olmuş olsun. Tamam mı? Bakın maviyle boyuyorum. Boyadım boyadım. Şimdi bak bunun miktarını ne kadar fazla arttırırsam bak deli gibi kapladım burayı. Tamam, deli gibi kapladım. Buradaki kuyrukların, şu göstermiş olduğum kuyrukların hareketini kısıtlar mısınız değerli dostlar? Kısıtlarsınız. Yani kolesterol miktarını arttırırsanız eğer ki buradaki fosfolipid hareketi kısıtlanmış olur aslında. Kısıtlanıyorsa eğer ki sen zarın akışkanlığını arttırabilir diyebilir misin? Hayır diyemezsin. Muhtemelen dizgi kaynaklı bir hata olmuş. Niye bu önemli peki? Şu yüzden önemli. Çünkü daha öncesindeki ÖSYM'nin yapmış olduğu sınavlarda şu kolesterol ifadesini sordu arkadaşlar. İşte kolesterolle alakalı hangisi doğrudur gibi bir ifade sordu. Size sormadı ama ÖABT kısmında sordu. Size de sorma ihtimali var diye söylüyorum. Kolesterol hücre zarının bileşenidir. Çok fazla olması durumunda akışkanlığı arkadaşlar ne yapacaktı? Azaltmış olacaktı. Ama burada akışkanlığı maalesef ki arttırır yazmakta. Bilginiz olsun, azaltıcı etki yapıyor normalde. Burada bir sıkıntı var. Hani nasıl kabul edeceğiz dersiniz.
Sorulma ihtimali çok var mı? Sordu daha öncesinde de. Bu yüzden değinmek istiyorum. Çünkü mesela ben normal konu anlatım dersini anlatırken diyorum ki işte zarın akışkanlığını diyorum mesela şey yapar. E, azaltır diyorum mesela. Ama hocam diyor burada diyor arttırır yazıyor diyor. Haklısın baba ama yapacak bir şey yok. Dizgi kaynaklı sıkıntı olmuş maalesef ki. Onu da söylemiş olayım diye bunu gerçekleştirmiş oldum. O zaman steroidler monomer diye adlandırılıyor. Bir yağ çeşidi diye adlandırılıyor ve kolesterol hücre zarının bir bileşeni. Kolesterol miktarı arttıkça fosfolipitlerin hareketi kısıtlanacağından dolayı akışkanlık ne yapacaktır arkadaşlar? Azalmış olacaktır aslında ama Milli Eğitim Bakanlığı'nda arttırılır yazmakta. Keşke bu ifadeler düzeltilmiş olsa. Bir sonraki baskıda belki düzeltilecektir ama ben yine de e, üzerime düşen görevi gerçekleştirmiş olayım diye size söylemiş oldum. Tamam. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.